Herkese merhaba. Bugün sizinle maşa bebek e, tarifi paylaşacağım. Daha önce zaten paylaşmıştım ama çok büyük olmuştu. Bir de ilk çektiğim videolardan biri olduğu için çok amatörce olmuştu. Çok anlamayan olmuş. Onun için hem küçük hem daha anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bacak yapımıyla başlayacağız. Şimdi ten rengi ipimi alıyorum. beş tane zincir çekeceğim. Şu şekilde zinciri çekerken şu ipimi alıyorum, doluyorum ve başlıyorum zincir çekmeye. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen şuradaki ilmeğe batıyorum. üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğin içine aynı ilmeğe üç tane sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içine. Ve şu şekilde bu taraftan da üç tane sık iğne örüyorum. Şöyle yer belirleyici ip koyuyorum ben. Burada yeni sıraya başlıyoruz. Şu ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani artırma yapmış oluyoruz. İki tane sık iğneyi düz örüyoruz yan yana. Burada üç artırma yapıyoruz. Yani ilmeklerin içine ikişer tane batıyoruz. Birine iki tane yaptım, artırma yaptım. İkincisine iki tane yaptım, artırma. Üçüncüye de iki tane sık iğne yaptım, yine artırma. Burada bir tane sık iğneyi düz örüyorum. Yanındaki iki ilmeğe artırma yapıyorum yine. Şu şekilde ikişer tane battım. Devam ediyorum. Burada bir sık iğneyi tek örüyorum. Diğer sık iğnenin içine yine artırma yapıyorum. Yani iki tane batıyorum. İki sık iğneyi düz örüyorum. Bir, iki. Bir sık iğne tek, bir artırma. Üç defa. Bir sık iğne tek, yandaki ilmeğe artırma. Bir tane tek, yandakine artırma. Bir sık iğneyi aradan düz örüyorum. Şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Sonra yanına bir tek, yani bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Yine bir sık iğne, bir artırma yapıyorum.
Bu şekilde e, artırmamız bitti. Üzerine altı sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Düz bir şekilde öreceğiz dediğimde şu. Bütün ilmeklere birer tane. Hepsine bir tane sık iğne yapıyoruz. İlk sırayı birlikte örüyoruz. Sonrasında beş sırayı düz örüp geleceğiz. Evet, bu şekilde ilk sıramızı birlikte örüyoruz. Aynı bu şekilde üzerine beş sırada artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Bu. Bütün ilmeklere birer tane batmak. Bu sırayı bitirdik. beş sıra daha artırma eksiltme yapmadan örelim gelelim. Bir sıra birlikte örmüştük. Üzerine beş sıra daha toplamda düz ördüm. altı sıram oldu. Şimdi şurada şu şekilde bir zincir çekiyorum. Örgümü şöyle çeviriyorum. on bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine bir zincir çekiyorum. Bu sefer örgümü şu şekilde çeviriyorum. Burada bir ilmeği örmüyorum. İkinciye batıyorum. on tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir zincir çektim, geri döndüm. Yine bir ilmeği atlıyorum, örmüyorum. İkinciye batıyorum. dokuz tane sık iğne örüyorum yandan. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir zincir çektim, geri döndüm. İlk ilmeği örmedim, ikinciden batarak sekiz sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şu noktada yandan aşağı doğru ineceğiz. Şu şekilde. Şu battığımız ilk son ördüğümüz zaten şuraya batıyorum. bir, iki, üç, şuraya batıyorum. dört, devam ediyorum. yirmi altı tane olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, şuraya batıyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Bu şekilde yirmi altı sık iğneye ulaştık. Burada iki sık iğne, bir eksilt yapıyoruz sıra sonuna kadar. bir, iki sık iğne, şu şekilde ben iki ilmeği birlikte dış taraftan alıyorum. Siz bildiğiniz gibi eksiltebilirsiniz. Bu gizli eksiltme oluyor. Toplamda altı defa eksiltme yapacağız. İlkini yaptık. bir, iki sık iğne örüyorum. bir, iki tanesini birlikte alıp eksiltme yapıyorum. bir, iki sık iğneyi ördüm. Burada bir eksiltme yapıyorum. bir, iki sık iğneyi ördüm. Bir eksiltme yapıyorum. bir, iki sık iğneyi ördüm. Bir eksiltme yapıyorum. bir, iki sık iğne ördüm. Yine bir eksiltme. Sonda da iki sık iğnem kaldı. Onu da örüyoruz. Şimdiki sırada sekiz sık iğne, bir eksilt yapacağım. iki defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne, bir eksilt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne, bir eksilt. Elimizde on sekiz tane sık iğnemiz kaldı. Devam ediyorum.
bir, iki, üç, dört sık iğne yapalım. Bakayım. Burada ilmek kaydırma yapacağız. İlmek kaydırma şu şekilde batıyorum. Bu ilmeği şu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Batıyorum. Bunun içinden geçiyorum. iki, alıyorum bunu, bunun içinden geçiriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmek kaydırma yaptım. Geriye kalanı da sık iğne olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, ilmek kaydırmamızı da yaptık. Şimdi e, bu bacakta kaç sıra düz örmüşüm? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. İlk sırayı birlikte yine örelim. Şu şekilde ilmek kaydırmaları biraz e, geniş yapın. Çok sıkı yaparsanız çok zor oluyor o ilmek kaydırmaların üstüne sık iğne yapmak. Daha önce de dediğim gibi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örmek demek, bütün ilmeklerin içine birer tane sık iğne yapmak demek. Şimdi ilk sıramızı ördük. Üzerine yirmi sıra daha, yirmi dört sıra daha, özür diliyorum, yirmi dört sıra daha artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Toplamda bacak boyumuz yirmi beş sıra olacak. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Ben ayaklarımın altına şu şekilde plastikler kesiyorum. Bu peynir kabının plastiği. Yoğurt kabı olur, dondurma kabı olur, istediğiniz sert bir plastik. Ayağın altına göre kesiyorum ve bunu buradan ayağın içine geçiriyorum. Üstünü de elyafla doldurun. Sonra düz bir şekilde dediğim gibi yirmi dört sıra daha örün. İlk sırasını birlikte örmüştük. Toplamda yirmi beş sıramız olacak. İlk bacaktan ipinizi koparın. İkinci bacaktan koparmayın. İkinci bacaktan gövde birleştirimi yapacağız. O sağ bacağımız olacak. İlk bacağımız sol bacağımız olacak. Bu şekilde diğer bacağımızı da bitirelim ve gelelim. Evet, ben bacaklarımın ikisini de ördüm. Bu şekilde bitti. Gövde yapımıyla devam edeceğiz.